Herkese merhabalar. Haftalık burç yorumlarımızla sizlerleyiz. Sevgili yengeçler, gökyüzü bu hafta sağlığınız başta olmak üzere aile içerisinde yaşadığınız gerginliklerden uzaklaştığınız keyifli, son derece olumlu gelişmelerle dolu bir haftayı müjdeliyor sizlere. Özellikle yılbaşından bu yana sürüncemede kalan işleriniz, finansal anlamda beklentileriniz çarşamba gününden itibaren istikrarlı bir hal almaya başlarken hakkınız olanı alabilmenin getirdiği güçlü hisler sizin işinizle ilgili konularda tercihlerinizi de netleştirmenizi sağlayacak. Bu hafta sürpriz teklifler, sürpriz görüşmeler yapabilir, işinizle ilgili beklentilerinizi doğru şekilde ifade etmenin mükafatını maddi anlamda alabilirsiniz. Özel yaşamınızda evli yengeçler için yorucu enerjiler, anlayıştan yoksun tek taraflı fedakarlıklar söz konusuyken bekar ve ilişkisi olmayan yengeçler sürpriz tanışmalarla heyecan verici gelişmeler yaşayabilirler. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Twitter, Instagram ve YouTube kanalımdan astroloji ile ilgili merak ettiklerinizi takip edebilir. Günlük, haftalık, aylık burç yorumlarınızı güneş, yükselen ve ay burcunuza göre değerlendirerek astrolojiden daha fazla faydalanabilirsiniz.